Orbital Yayınları AYT Kimya Soru Bankası S Testi Elementleri Tanıyalım 2 Test 11 ile birlikteyiz. Birinci sorumuzda bakır elementi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bakırın elektron dağılımı özel duruma sahipti arkadaşlar. 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P6'dan sonra normalde 4S kare geliyordu ama küresel simetriye benzemek için 4S1, 3D10 ile sonlanıyordu. Hangileri doğrudur? En son yazılan S'nin katsayısı periyodu verir. 4. periyotta yer alır. Doğrudur. Bileşiklerinde birden fazla pozitif değerlik alır. D bloğunda yani B grubu elementidir. B grubu elementleri metaldir ve B grubunda bulunan metaller bileşiklerinde farklı pozitif değerlikler alabilirler. Küresel simetri özelliği gösteriyor. En son yazılan orbitalin tam dolu veya yarı dolu olma hali küresel simetri haliydi. Dolayısıyla D orbitalleri tam dolu olduğu için küresel simetri özelliği gösterir. İkinci sorumuzda lantinit ve aktinitlerle ilgili periyodik sistemde F bloğunda yer alırlar. Lantinit ve aktinitler F bloğunda yer alan elementlerdir arkadaşlar ve iç geçiş metalleri olarak adlandırılırlar. 6. periyot lantinitler elementiyle başladığı için lantinitler denir. 7. periyot aktinyum elementiyle başladığı için de aktinitler denir. Bunlar 6. ve 7. periyottan çıkan elementlerdir. Üçüncü sorumuzda yukarıdaki grafikte X elementin temel haldeki alt kabuklarda bulunan elektron sayıları gösterilmiştir. Buna göre hangileri yanlıştır? A kabuğuna S, buna P, buna da D deyip elektron dağılımını yazmak istiyorum arkadaşlar. 8 elektron bulunacak. 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P6, 4S kareye kadar geldik. 8 elektron bulundu S orbitallerinde. P orbitallerinde 12 elektron bulundu. D orbitallerinde de 3 tane bulunacak. 3D 3 ile sonlanır. Hangileri yanlıştır? İkinci öncülü de buradan açıklamak istiyorum. İkinci öncülün doğru olduğunu kabul edersem, yani A'nın P orbitalleri olduğunu kabul edersem 8 elektron bulunacak. İlk 6 tanesi burada olduğuna göre o zaman 3P2 ile sonlanmalı. B S orbitali olursa 12 oluyor. O zaman 4S kare, 5S kare, 6S kareye kadar gitmesi lazım. Ama 3P2'de kaldı bu. Onun için ikinci öncül yanlıştır. En son yazılan S'nin katsayısı periyodu verir. Onun için 4. periyot elementidir. D ile bittiği için B bloğunda yer alır. En son S ile D'nin üstleri toplamı B grubunu verir. 5B grubu elementidir. Birinci öncül doğrudur. Katı halde elektrik akımını iletmez. B grubu elementleri metaldir. Tamamı metaldir ve metaller katı halde elektrik akımını iletir. Yanlıştır.
Dördüncü sorumuzda periyodik sistemde UIPAC'a göre ikinci grupta yer alan elementlerle ilgili. UIPAC'a göre ikinci grupta yer alan elementlerimiz 2A grubu elementleridir arkadaşlar. Bunlar da toprak alkali metaller olarak adlandırılırlar. Bileşiklerinde birden fazla pozitif değerlik alırlar ifadesi yanlıştır. Yalnız artı 2 değerliğini alırlar. Değerlik elektron sayıları 2'dir. Tamamı metaldir. Oda koşullarında tamamı katı halde bulunur. Metal oldukları için metallerden sadece civa sıvı halde bulunuyor. Beşinci sorumuzda aşağıdaki X, Y, Z elementlerinin, X, Y, Z, T elementlerinin kararlı haldeki katman elektron dizilimleri her bir rakam bir sembole karşılık gelecek şekilde verilmiştir. Buna göre X, Y, Z, T elementleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Her bir rakam bir sembole gelecek şekilde, o zaman bunlar 2, 8 şeklinde dağıtılmış. Dolayısıyla arkadaşlar X elementi için birincisi 2, Y elementi için 2, Z elementi için 2, T elementi için 2 dedim. Dolayısıyla T elementi 2, 2 şeklinde dağılır. Diğer X elementinin şuradaki elektron sayısını bilmiyorum ama Y ile aynı. O zaman o yonca şekline 8 olarak dedim ben. Şu da 8, 8 ve 2 ile tamamlandı. O zaman şuradaki değerler ikisi için de aynı olacak. Örneğin buraya 3 yazdıysam buraya da 3 yazmam gerekecek. Elektron dağılımları bu şekilde arkadaşlar. T toprak alkali metaldir. T elementine baktım arkadaşlar. İkinci periyot 2A grubunda bulunuyor. Z elementi dördüncü periyot 2A grubunda bulunuyor. Y için herhangi bir grup söyleyemedim. X için de herhangi bir grup söyleyemedim ama Z ve T için söyledim. T toprak alkali metaldir ifadesi doğrudur. X ve Y'nin değerlik elektron sayıları aynıdır. Son katmandaki elektron sayısı değerlik elektron sayısıdır. Onun için değerlik elektron sayıları aynıdır. Z bileşiklerinde yalnız artı 2 değerliğini alır. 2A grubu elementleri bileşiklerinde yalnız artı 2 değerliğini alır. X soygazdır. X soygaz olabilir de olamaz. Çünkü son katmanda 8 elektron bulundurması lazım. 8 elektronun şekli de şuydu arkadaşlar. Onun için bu ifade yanlıştır. Y bileşiklerinde pozitif veya negatif değerlik alan bir elementtir. Y'ye baktık. Eğer ametalse, yani şuradaki değerimiz 5 ise mesela 6 ise 7 ise o zaman bileşiklerinde pozitif negatif değerlikler alabilen bir ametal olabilir arkadaşlar. Altın sorumuzda periyodik sistemin bir A grubunda yer alan elementlerle ilgili aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi kesinlikle doğrudur? Bir A grubu elementlerimiz alkali metallerdir. Fakat metal olmayan hidrojenle başlar. Haydarpaşa Lisesi'nin namlı kimyacısı Rabia'nın cesedini fırlattı. Bunlara alkali metaller denir. Tamamı metaldir ifadesi yanlıştır.
Oda koşullarında katı haldedir ifadesi yanlıştır. Hidrojen gaz halindedir, diğerleri katı haldedir. Bileşiklerinde pozitif değerlik alır ifadesi yanlıştır. Hidrojen bileşiklerinde artı 1, eksi 1 gibi negatif değerliğini de alabilir ama diğerlerinin tamamı bileşiklerinde yalnız artı 1 değerliğini alırlar. Temel hal elektron dizilimleri S1 ile tamamlanır ifadesi kesinlikle doğrudur. Moleküler yapıdadır ifadesi metaller için yanlıştır ama hidrojen H2 molekülleri halinde bulunur. 7. sorumuzda oda koşullarında bulunan lityum, civa, kalay, flor ve brom elementlerinden birine ait özellikler ile ilgili sorular ve cevapları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre özellikleri verilen element aşağıdakilerden hangisidir? Bileşiklerinde değişken değerlik alır mı? Lityum elementi yalnız artı bir değerliğini alır. Dolayısıyla lityumu buradan eledik. Bileşiklerinde değişken değerlik alır mı? Flor elementi de yalnız eksi bir değerliğini alır. Lityum ve floru buradan gönderdik arkadaşlar. Belirli bir şekli var mı? Hayır, belirli bir şekli yok. O zaman gaz halinde bulunacak veya sıvı halde bulunacak. Civa sıvı halde bulunur ama kalay katı halde bulunur. Kalayı da eledik. Brom da oda sıcaklığında sıvı halde bulunur. D bloğu elementi midir? Hayır, D bloğu elementi olmadığına göre P bloğunda yer alacak. Yani 7A brom elementi 7A grubunda yer alır. P bloğundadır. Ama civa elementi bir geçiş metalidir. Onun içinde D bloğunda yer alır. Doğru cevabımız A şıkkıdır. 8. soruda periyodik sistemin 7A grubunda bulunan elementleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? 7A grubu elementleri halojenler olarak adlandırılır. Halojenler ve bunlar da flor, oda şartlarında moleküler halde bulunur. Flor, klor, brom, iyot ve astatin olmak üzere arkadaşlar. Klor Cl2 halinde, brom Br2 halinde, iyot da I2 halinde bulunur. Florun fiziksel hali oda sıcaklığında gaz, klor gaz, brom sıvı halde, iyot da katı halde bulunur. İyot da oda sıcaklığında katı halde bulunur. Astatin zaten yarı metaldir. Oda sıcaklığında katı halde bulunur. Halojenler olarak adlandırılırlar ve bunların elektron dağılımları P5 orbitali ile sonlanır. Doğada iki atomlu moleküler halde bulunurlar. Doğrudur arkadaşlar, astatin hariç. Kesinlik ifadesi zaten yok. Atom numaraları aynı periyottaki soy gazlardan bir eksiktir. Evet, soy gazlardan bir eksik. Soy gazlar 8A grubu elementleri. Onun bir altında 7A grubu elementleri oluyor. Doğrudur. Grupta yukarıdan aşağıya doğru inildikçe ametalik özellik artar ifadesi yanlıştır. Ametalik özellik elementlerin kolay elektron alabilme eğilimidir. Kolay elektron alabilme eğilimi de soldan sağa doğru gidildikçe artar. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe azalır. Ametalik özelliği en fazla olan element 7A grubu elementleri, en fazla olan element de flor elementidir.
9. soruda aşağıdaki periyodik sistemden ilk 4 periyodunda bulunan elementlerden bir görüntü verilmiştir. İlk 4 periyot. Sanki şurası B bloğundan tekrar A bloğuna çıkış gibi duruyor. Yani şurası 4. periyotmuş gibi de şurası da 2 ve 3. periyotmuş gibi duruyor arkadaşlar. Sanki şuradaki element bor, şuradaki element de alüminyummuş gibi. Bakalım bu kesitte yer alan element atomları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Oda koşullarında tamamı katı haldedir. Şurada 4A grubu karbon, silisyum, germanyum, bor, alüminyum, galyum gibi. Evet, bileşiklerinde sadece pozitif değerlik alırlar. Şunda çinko ve bakır elementleriydi. Sadece pozitif değerlik alırlar. Oda koşullarında tamamı katı haldedir ifadesi doğrudur. Kesinlik yok arkadaşlar. Ben şu anda bir yorum yaptım. Kesinlik olmadığı için benim yaptığım yorum doğru oldu. Şurası 3A grubu elementleri, şurası 4A, şurası 1B grubu, şurası da 2B grubu elementleri. Bileşiklerinde sadece pozitif değerlik alırlar ifadesi yanlıştır. Karbon burada A metaldir. Bileşiklerinde negatif değerlik de alır. Aynı blok elementleridir ifadesi yanlıştır. 3A, 4A grubu elementleri P bloğunda yer alırken şuradaki elementlerimiz D bloğunda yer alırlar. 10. soruda aşağıdaki elementlerden hangisi doğada kararlı halde iken moleküler yapıda bulunur? Moleküler yapıda bulunanlar arkadaşlar A metaldir. Doğada moleküler yapıda bulunanlar. Hidrojen, flor, klor, brom, iyot, azot, oksijen, kükürt, fosfor gibi. Doğada moleküler halde bulunanlar ametallerdir. Magnezyum 2A, alüminyum 3A, argon soygaz atomik halde bulunur. Skandiyum B grubu metalidir. Doğru cevabımız A şıkkıdır. 11. soruda periyodik sistemin S bloğunda bulunan elementler için S bloğu elementlerimiz arkadaşlar bir A grubu ile 2A grubu elementleridir. Bir A grubunda hidrojen A metaldir. Haydarpaşa Lisesi'nin namlı kimyacısı Rabia'nın cesedini fırlattı. Diğerleri metaldir. 2A grubu elementleri ise Beymen mağazasında caka satar iken babama rastladım elementlerin tamamı metaldir. Hepsi metaldir ifadesi yanlıştır. Bileşiklerinde daima pozitif değerlik alır ifadesi yanlıştır. Bunlar artı 1, bunlar artı 2 alıyor ama hidrojen elementi eksi 1 değerliğinde alabiliyor. Elektron dizilimleri S1, S2, 1A, S1, 2A, S2 ile biter. Bu ifade doğrudur.
12. sorumuzda aşağıda bazı elementler, bu elementlerin bulunduğu grupların adları verilmiştir. Buna göre hangi elementin ait olduğu grubun adı doğru verilmiştir? Alüminyum 3A grubu elementidir. Alkali metal ifadesi yanlıştır. Alüminyum 13 baş grup elementi olduğu için 2, 8, 3'ten 3A grubu toprak metalidir. Klor 17, klor 17 yine bu da baş grup elementi olduğu için 7A grubu halojendir. Yanlıştır. Sodyum 11, sodyum 11, 2, 8, 1'den 1A grubu elementidir. Alkali metaldir. Yanlıştır. Kripton 36, kripton 36, 2, 8, 18, 8'den 36, 8A grubu elementidir. Soygazdır. Doğrudur. Skandiyum 21 ise geçiş metalidir. Bunun 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P6, 4S üzeri kare, 3D üzeri 1 ile tamamlanır. B bloğunda yer alır. D bloğunda yer alır. Onun için B grubu elementidir. Tamamı geçiş metalleri olarak adlandırılır. Yeni bir testte yeniden görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.